Amerikalı Gezgin kanalıma hoş geldiniz. Ben Göksun. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Green Card'ı konuşacağız. Green Card başvurusu nasıl yapılır? Sonuçlar ne zaman açıklanır? Başvuru ücretli mi? Ve bunu kendi başınıza yapabiliyor musunuz? Bu gibi konularda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle Green Card nedir? Biraz onu anlatmak istiyorum. Green Card, Amerika Birleşik Devletleri'nin her yıl elli beş bin kişiye vermiş olduğu Amerika'da oturma ve çalışma iznidir. Bununla ilgili çok fazla sorular geliyor. Green Card bir Amerikan vatandaşlığı mıdır? Hayır, değildir. Green Card ayrı, Amerikan vatandaşlığı ayrı bir şeydir. Ama Green Card'ınızı aldıktan sonra Amerikan vatandaşı da olabilirsiniz belli bir süre sonrasında. Fakat Green Card'ınızdan, yani şöyle söyleyeyim, Amerikan vatandaşlarının sahip olduğu neredeyse tüm haklara sahipsiniz Amerika'da. Green Card'a ne zaman başvurabilirsiniz? Yaklaşık olarak her yılın Ekim'in ilk haftası ile Kasım'ın ilk haftası arasındaki süre içerisinde başvurunuzu yapabilirsiniz. Onun haricindeki bir dönemde Green Card için başvuru yapamazsınız. İnternette dolaşırken bazı sitelerin reklamlarını görebilirsiniz. Hemen Green Card'a başvur gibi yazılar karşınıza çıkabilir ama böyle bir şey yok. Sadece Ekim ayı ve Kasım ayı içerisinde başvurunuzu yapabilirsiniz. Onu takip eden yılın Mayıs ayında da çekiliş sonucunu öğrenirsiniz. Şöyle söyleyeyim, bu Green Card çekilişinde her ülkenin bir kotası oluyor. Farklı farklı kotalar belirleniyor ülkeler için ve bazı ülke vatandaşları Green Card'a başvuramıyor. Yani onlara başvurma hakkı verilmiyor. Bizim Türkiye'nin yaklaşık olarak diyebilirim ki yani yılda ortalama iki bin iki bin beş yüz kişi Green Card sahibi olabiliyor Türkiye'den. Başvuruyla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Evet, şimdi başka bir soruya geliyorum. Green Card başvurusu ücretli mi? Green Card başvurusu ücretli değil arkadaşlar. Bunu kendiniz çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Resmi internet sitesine gidip sadece başvuru formunu doldurmanız gerekiyor. Sadece bu formu doldurmanız için bir tane biyometrik resme ihtiyacınız var. Ayrıca evli ve yirmi bir yaşın altında çocuklarınız varsa başvuru formunuza onların da fotoğraflarını eklemeniz gerekiyor. O yüzden başvuru formunu doldurmaya başlamadan önce fotoğraflarınızı mutlaka bilgisayarınıza yüklemeniz lazım. Onun haricinde başvuru formu çok kolay. Yani bunu hiçbir yardım almadan doldurabilirsiniz. Zaten artık formların Türkçesini de bulabiliyorsunuz. Form İngilizce açılıyor ama e, mouse'un okunu sorunun üzerine getirdiğinizde altında Türkçesi de yazıyor. Zaten formda sorulanlar çok basit. Adınız, soyadınız, doğum tarihiniz, Adresiniz, mesleğiniz, evli misiniz, çocuğunuz var mı gibi çok basit sorular var. Dolayısıyla bunu yapmanız için bir yardıma ihtiyaç duymamalısınız diye düşünüyorum. Gerçekten çok basit. Sadece dikkat etmeniz gereken bazı konular var. Bunu biraz ciddiye alıp e, doldurmanız gerekiyor bu formları. Çünkü formlarda yapmış olduğunuz en ufak bir hata Green Card çekilişini kazansanız dahi e, görüşme sırasında elenmenize neden olacaktır. Çünkü bu konuda Amerikan hükümeti inanılmaz hassas. Nasıl hatalar? Şöyle söyleyeyim. Mesela adınızı yazarken yapmış olduğunuz harf hataları ya da doğum tarihinde yapmış olduğunuz hatalar ya da işte evlisiniz ama oraya bekar yazdınız ya da çocuğunuz var ama çocuğu yazmadınız ya da bir çocuk vardı iki yazdınız yanlışlıkla gibi hatalar. Bunlar çok önemli. O yüzden formu doldururken yani hiçbir şekilde e, oraya fokus olmanız gerekiyor. Hata yapmamalısınız. Ayrıca belirtmek istediğim bir konu daha var. E, Amerika'da bazı e, şeyler farklı. Şöyle söyleyeyim, mesela işte uzunluk ölçüsü ya da ağırlık ölçüleri, bunlar farklı yazılıyor ve aynı şekilde tarih formatı da farklı. Yani biz normalde gün, ay, yıl şeklinde bir format kullanırken Amerika'da ay, gün, yıl şeklinde kullanılıyor. Dolayısıyla formu doldururken doğum tarihinizi yazarken önce ay, gün ve yıl yazmalısınız. Fakat Türkiye'deki gibi gün, ay, yıl yazarsanız gene bir hata yapmış olursunuz. Buna çok dikkat edin. En çok yapılan hatalardan bir tanesi. Şimdi formu doldurdunuz. Zaten doldurma aşamasını anlattım. Gayet basit. Resmi yüklediniz, kimlik bilgilerinizi girdiniz, her şeyi yaptınız ve en son size tekrardan bu bilgileri kontrol etmeniz için karşınıza bir sayfa çıkıyor. Onu da kontrol ettiniz, her şey doğru. E, onay tuşuna basıyorsunuz ve dosyanızı e, göndermiş oluyorsunuz. Başvurunuzu yapmış oluyorsunuz. Başvuruyu yaptıktan sonra size bir yeni bir sayfa açılıyor ekranda. Orada bir tane dosya numaranız oluyor. Buna confirmation number deniyor. Bu numarayı kaydetmeniz gerekiyor. Bu numara çok önemli. Çünkü bu numarayı kaydetmezseniz bir daha bu numaraya asla ulaşamıyorsunuz. Ve bu numara elinizde olmazsa çekiliş sonucunuza bakamıyorsunuz. Bu çok önemli bir detay. Çünkü insanlar genelde kaybediyor numaralarını. Sonrasında da hiçbir şekilde sonuçlarına bakamıyor. Bu da şu demek oluyor. Eğer siz talihliyseniz, size green card çıktıysa onu hiçbir şekilde öğrenemiyorsunuz. E, numaranızı çok iyi bir yerde saklıyorsunuz. Çünkü e, Ekim ve Kasım ayında yapmış olduğunuz başvurunun sonucunu Mayıs ayında kontrol edebiliyorsunuz. Genelde çekiliş sonuçları Mayıs'ın ilk haftası açıklanıyor. Gene yine net tarihi resmi internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Oradan bakıp tam tarihi öğrenip ona göre sonucunuzu kontrol edebilirsiniz. E, diyelim ki doldurdunuz ve beklediniz. İşte o kadar zaman geçti. Neredeyse bir sene oldu. Acaba bana çıktı mı çıkmadı mı bekliyorsunuz. Ve o gün geldi. Sonucunuza bakacaksınız. Sonuca bakmak için de yine aynı başvuruyu yaptığınız internet sitesine girmeniz yeterli olacak.
Oraya kaydetmiş olduğunuz dosya numarasını, yani confirmation numarasını, soyadınızı ve doğum yılınızı yazdığınız zaman sonucunuzu görebiliyorsunuz. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Genelde Mayıs'ın ilk haftası açıklanıyor demiştim zaten. Ama diyelim ki bakamadınız Mayıs'ın ilk haftası. Hakkınız yanıyor mu? Hayır, yanmıyor. Öyle bir şey yok. Sakın numaranızı atmayın. Ben bakamadım süresi geçti diye düşünmeyin. Yaklaşık olarak bir buçuk yıl kadar sayfa açık oluyor ve e, takip eden yılın Eylül ayına kadar, yani Mayıs ayında açıklanıyor. O yılın Eylül'ü değil, bir sonraki senenin Eylül ayına kadar başvuru durumunuzu kontrol edebilirsiniz. Hiçbir şey kaçırmış olmuyorsunuz. Zaten kaldı ki başvurunuz farz edelim ki olumlu sonuçlandı ve siz kazandınız. Hemen ertesi gün Amerika'ya gitmiyorsunuz. İşlemler için de gerekli bir süre var. Bununla ilgili de farklı bir video hazırladım. Eğer Green Card size çıkarsa ne gibi işlemler yapmanız gerekiyor? Ne gibi evraklar toplamanız gerekiyor? Bunun maliyeti nedir? Bunların hepsini anlattığım bir video var. Hazır konu maliyete gelmişken aslında şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Şimdi bu Green Card'a e, bazen şöyle bir şey oluyor. Sanki insanlar loto toto oynar gibi. Aa, acaba bana da çıkar mı? Dur bir deneyeyim bakayım şansımı deyip başvuran bir sürü insan oluyor. Ama bu çok doğru bir şey değil arkadaşlar. Çünkü bu karta gerçekten çok ihtiyacı olan ya da Amerika rüyası olan bir sürü insan var. O yüzden bu karta eğer ihtiyacınız yoksa sırf şansınızı denemek için lütfen başvurmayın. Başkalarının da hakkını elinden almayın. Ayrıca şöyle bir durum da var. Green Card'ı kazandınız ama bitmiyor. Asıl iş ondan sonra başlıyor. Yani zaten oraya kadar şansınızla geldiniz ama Green Card'ı kazandıktan sonra şanstan daha fazlasına ihtiyacınız var. Belli kriterler var. Şimdi en azından e, şunu söyleyebilirim. Bir Green Card mülakatına gitmek için bile bir hazırlık yapmanız gerekiyor. İşte sağlık raporuyla bir sürü şeyler var. Bunu zaten o videomda detaylı olarak anlattım. Bunlar için belli bir maddiyat gerekiyor. Yaklaşık olarak yedi yüz dolar civarı gibi bir işte fee'ler var ve sağlık raporu var falan. Bunu cebinizde olması lazım. Onun haricinde mülakata gittiğinizde sizi Amerika'ya götürecek kadar uçak bileti alacak ve belli bir süre sizi Amerika'da idare edebilecek kadar paranızın olması gerekiyor. Bu da yaklaşık olarak e, görmek istedikleri rakam banka hesabınızda ortalama bir on beş bin dolar paranın olması gerekiyor. Bu parayı gösterebiliyor durumda olmanız lazım ki e, sonrasında işlemlere devam edebilin. O yüzden eğer bu kriterleri karşılamıyorsanız sadece eğlence olsun diye buna başvurmayın ve e, kart sahibi insanların da şansının daha fazla artmasına sebep olun başvuruyu yapmayarak. Ama siz gerçekten ben bu şartları zaten sağlıyorum diyorsanız Başvurunuz hayırlı olsun. Ee, onun haricinde başka bir soru var mı diye bakıyorum hemen. Bir sonraki soru, eğer ki Green Card'ı kazandınız ve kartınız geldi, ne kadar sürede Amerika'ya gitmeniz gerekiyor? Kartınız görüşmeden sonra eğer tamamen onaylandıktan sonra altı ay bir süreniz var Amerika'ya giriş yapmanız için. altı ay içinde Amerika'ya giriş yapmanız lazım. Ayrıca şöyle bir şey de var. İşte ben Türkiye'de yaşayayım ama Green Card'ım olsun. O da olmuyor. Green Card'ı kazandıktan sonra Amerika'da yaşamanız gerekiyor. Çünkü zaten size Amerika'da çalışın ve yaşayın diye bu kart veriliyor mantık olarak baktığınızda. Bunu şöyle düşünenler oluyor. Aa işte ben bir girer çıkarım falan, giriş çıkış yaparım, kartımı elimde tutarım gibi düşünceler var ama bu doğru değil arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, Green Card'ınız zaten size verildiğinde on yıllık veriliyor. on yıl sonunda Green Card'ınızın süresi bittiğinde ya yenilemeniz gerekiyor ya da İlk beş yılı doldurduğunuzda Amerikan vatandaşlığına başvurmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu başvuruyu yaptığınızda e, gerek uzatma ya da Amerikan vatandaşlığı başvurusu yaptığınızda, diyelim ki Amerikan vatandaşlığına başvuruyorsunuz beş yıl sonunda. beş yılın son üç buçuk yılını fiilen Amerika'da geçirmiş olmanız gerekiyor. Onun dışında kalan o bir buçuk yılı da belgelemeniz gerekiyor, neden Amerika dışında olduğunuzu ispat etmeniz için geçerli bir sebebiniz olması gerekiyor. O yüzden Green Card aldığınızda evet Amerika'da yaşamanız gerekiyor. Bunun haricinde diğer konuları zaten farklı videolarımda anlattım. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa lütfen soru sormaktan çekinmeyin ya da farklı konularda bilgi almak istiyorsanız bana yazın. Onunla ilgili de videolar çekerim. Onun haricinde başvuruyu e, nereden yapacağınızla ilgili linklere ihtiyacınız varsa amerikalı gezgin nokta com adlı internet sitemi ziyaret edebilirsiniz. Orada da yine detaylı bilgilere ve başvuru için gerekli olan linklere ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur ve aradığınız tüm cevapları videomda bulmuşsunuzdur. Bu yılki Green Card çekilişine katılacaksanız size bol şans diliyorum. Umarım size çıkar ve siz de rüyanızı gerçekleştirirsiniz. Videomun sonuna geldim. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın.